Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Akşam saat 7 civarı tuzak kovamızı kontrole geldik. Burada oğul dönemi daha hiç bizim bu civarda duymadım. Normalde zamanı geldi ama herhangi bir oğul daha tuzaklarımıza gelmiş değil. Şimdi burayı kontrol edeceğiz. Tuzağımızı muhtemelen yağmurlu hava. Yağmur yeni kesildi. Evet. Tuzağımız burada. Böyle çam ağacına koymuştuk. Şu anda akşam oldu. Güneş battı. Havada bozuk, yağmur yeni kesildi. Evet, bakalım. Muhtemelen arı yok gibi duruyor. Olsa da salkım yapmıştık kapak altına. Muhtemelen yok. Şöyle biraz gözetleyeceğiz. Yaklaşık bir haftadır yağmurlu havalar. Bu yağmurlarda arıları kontrol edemediğimiz için, kovan açamadığımız için yağmurlardan sonra oğul patlaması olacaktır. Kontrol edemediği için arılar yüzük dikecektir, sıkışacaktır. Maalesef 10 gün yağışlı gösteriyor. 5-6 gündür de hava yağıyor. Tabii oğul vermesini hiçbirimiz istemiyoruz ama aralığımızdan kaçan oğullar olursa tuzaklarımıza girsin diye çevrelerine oğul tuzakları kuruyoruz. Normalde çoğu bölgede bu sene erken oğul olayları oldu. Nisan'ın sonlarında, Mayıs'ın başlarında oğullar sosyal medyada gördük. Bizim arılarımız şu ana kadar oğula meyillenmedi ama bir haftadır biz de kovan açamıyoruz yağmurlardan dolayı.
Bizimkiler de bu aralar oğul meyil olmuş olabilir. Fırsat bulduğum ilk anda kontrol yapacağız. Yani yüzük yapmışlar mı? Yaptılarsa ne yapmamız gerektiğine bakacağız. Muhtemelen oğula meyillenen arılarımız olur. Çünkü dediğim gibi kontrol edemiyoruz. Sıkışıklığına tam bakamıyoruz. Yani üçüncü katını isteyen arılarım var. Belki pazar gün seçimden sonra hava güzel olursa, havada müsaade ederse gidip üçüncü katı uğrayacağız. Ya nasip bakalım. Bunu şimdi bunda bir hareket gözükmüyor. Hava bozuk olduğu için arı olsa da zaten dışarı çıkmaz. Yakından bir sallayacağım bakalım arı var mı? Varsa tekrar videoyu başlatırız. Evet. Kovamız boş. Yakından kontrol ettik. Dediğim gibi bizim bu bölgede henüz arılar, bir oğul hiç duymadım. Çevrede, yakın arkadaşlar ki arısı olan arkadaşlarda. Doğa güzel. Ama bu saatten sonra ilk hava fırsat olduğu zaman oğul patlak verecektir. Oğul artık dediğim gibi yağmurlu havadan sonra yoğun polen akışıyla birlikte arılarımız oğul, yani arılar oğul meyline kalkışacaktır. Bu havalar arıcı için çok iyi havalar değil. Dediğim gibi biraz bal gelmeye başladıydı. Muhtemelen balı da akıttı bu yağmurlar. Ama havalar açtığında bal akımı da yoğunlaşacaktır. Oğullarda, arılarda oğul, bizim gibi hobiciler maalesef arılarından oğul kaçacaktır. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.